İbrahim Sandıkçı adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Devkar İnşaatlar sahibi ünlü iş adamı,
Evet, Ali Gürbüz'ün oğlu Recep Gürbüz ile
İzmit'te faaliyet gösteren Sayın Kaan Kızılkaya adına güreş yapıyor.
Orhan Okulu'nun oğlu Hamza Okulu güreş tutuyorlar.
Recep Taslak, Samsun Canik.
Yalova Altınova Belediye Başkanı Doktor Metin Oral adına güreş yapıyor.
Bakalım ne yapacaklar? Demek ki evde antrenman yaptıkları için burada da onlar güreş nasıl yapılır görüyorlar yani.
Bugün burada Çanakkale'li ünlü iş adamı Sayın Lan adına güreş yapıyor. Kaan Kaya, altın kemerli başpehlivanlar diyarı Karamürsel.
Evet, şu anda çok hızlandı güreş. Evet.
Türkiye Yağlı Güreş Ligi C V Enerji Büyük Yağlı Pehlivan Güreşlerinde baş altı boyunda birinci oldu.
Ali Gürbüz'ün oğlu sessiz duruyor ama felaket. Evet, ona da Yusufcan Zeybek'in oğlu e, Alparslan su getiriyor. Onlara su getiriyor. Yağlama sistemi galiba. <laughs>
Ve
Evet, evet.
yeşil sahalarda baş pehlivanla güreş yapmaya hak kazandı.
Diğer tarafta da Serkan Serttürk'ün oğlu var. O Yiğit gerçekten güreşi iyi biliyor. Demek ki Serkan Serttürk iyi ders vermiş.
Aslı Nesli Kocaeli Baş İskele Değerli Belediye Başkanım Sayın Mehmet Yasin Özlü Bey adına güreş yapıyor.
Ama Yiğit Alparslan üstüm kirlendi diye neredeyse ağlayacak. O henüz güreşle ilgisi yok. Babası gibi değil henüz. Daha antrenman yapması lazım. Annesi de babası da güreşçi üstelik.
Hep birlikte alkışlıyoruz. Hamza Özkaradeniz, Kocaeli Başiskele.
Evet, yeniden başlatıyor.
Antalya Manavgat Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Sözen Beyefendi adına güreş yapıyor.
Abi bir de kafaları da. <laughs>
Yine bugün burada Antalya Kumluca'da faaliyet gösteren Er Gıda Limited şirketler sahibi genç iş adamı Sayın Engin Durukan adına güreş yapıyor.
Evet. Ali Gürbüz'ün oğlu coştu ve Hamza'yı yere yıktı.
iki bin on dört yılı Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı Fatih Atlı, Samsun Ladik.
Yalnız Hamza işi biliyor, sırtını yere getirmiyor. Çocukların özellikle dikkat etmesi gereken şey, yani püf noktayı göstermişler demek.
Antalya Gazipaşa güreşlerimizin güreş ağası.
Evet, hadi siz de güreşin. Hadi bakalım.
Yanık hazır betonlarının sahibi namıyla maruf Yanık Ramazan Yıldırım adına güreş yapıyor.
Evet, şimdi Hamza bu kez üstünlüğü yakaladı. Bakalım ne yapacak. Evet.
Yine bugün burada Antalya döşeme altında faaliyet gösteren Kayalı Rotbalas Petlas bölge bayi sahibi genç iş adamı Sayın Celal Kayalı adına güreş yapıyor.
Kafaya bas, kafaya bas olayını demek ki iyi öğretmişler. Evet.
iki bin yirmi bir yılı Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivan finalisti İsmail Koç, Konya Beşik.
Antalya Döşemealtı Belediye Başkanımız Sayın Mimar Turgay Genç'in pehlivanı. Bugün burada Antalya